Az önce de böyle düşmüş.
Evet arkadaşlar. Kartçımız. Kart tamir yapıyoruz. Ford Ranger'ımızın kartı bozuldu. Yolda giderken rampayı gördü mü duruyor. Ve şu an karttan basayım.
Yok yok yok.
Aracımız normalde gidiyor. Ama az bir yükü ve rampayı gördü mü sigorta atar gibi duruyor. Ama sigortada bir şey yok. Gördüğümüz kumanda kartında bir sıkıntı var.
Gaz ver bak.
Şöyle şekilde.
Bekle. Bırak. Dur. Ver.
Tamam.
Bırak. Ver. Bırak.
Şimdi arızayı bulmaya çalışıyoruz. Bulduktan sonra müdahale edeceğiz.
Kanka niye böyle yapıyor? Gaz ver.
Ustamız da bu işi yapıyor.
Gaz ver.
Basayım mı?
Bas. E senin akü zayıf.
Akü zayıf değil, akü sıfır.
E oğlum aküden ceyran düşüyor lan.
Hı?
Ta aküden ceyran düşüyor. Bu ne?
Ha, akü. Dur kapat oğlum.